Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber özdeşlikler konusundan çok verimli iki soru çözeceğiz. Bu bence L G S'nin matematikteki en baba konularından biri. Yani eğer sizi elemek istiyorlarsa, gerçekten zor, akla yatkın bir soru sormak istiyorlarsa işte tam olarak bu konudan soracaklar. Anlattığım bu taktikleri eğer kafanıza iyice oturtursanız, iyice kavrarsanız bence L G S'yi başarmaya bir beş on adım yaklaşmış olacaksınız. Çözeceğimiz iki soru da Dinamo Matematik Soru Bankamızdan olacak. Hadi isterseniz başlayalım. Sorunun kökünü okuyarak başlıyorum. Buna göre kalan büyük parçanın alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Ne arayacağımızı soru kökünü okuyarak bulduk aslında ama önce sorunun bize açıklamasını, yani bize ne sorduğunu anlamamız, kavramamız lazım. Onun için hadi gelin bir de üst tarafı okuyalım ve bize verilen şekli iyice kavrayalım. Kare biçimindeki bir kağıt şekil bir ve şekil ikideki gibi okların gösterdiği yönde katlanarak şekil üçteki üçgen elde ediliyor. Daha sonra şekil üçteki üçgen işaretli yerden kesiliyor. Şurada bize göstermiş. Önce bu yöne doğru katlamış, sonra şu yöne doğru katlamış ve şuradan makasla kesmiş. Karenin bir kenar uzunluğu y santimetre ve kesilen dik üçgenin kenar uzunlukları x santimetredir. Arkadaşlar bu soru özdeşliklerin en banko, en çıkabilecek, her soru bankasında karşınıza çıkacak o soru tipi. Bu videoyu kavradığınız anda size o kadar net bir şekilde söylüyorum ki birçok soruyu da yapıyor olacaksınız. Onun için dikkatle dinleyin. Şimdi bu tür sorularda ben size şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Anaokul yıllarınıza geri dönün. En azından ben L G S senemde böyle yapıyordum. Çünkü bu tarz sorularda böyle katlama, kesme verdiğinde hayal etmekte zorlanıyordum. Onun için sorunun üzerine ufak ufak çizmeye çalışıyordum ki tam bir şekli göreyim. Yani neyi neyden çıkaracağım anlayabileyim. Onun için hadi gelin beraber soruyu çizmeye çalışalım. E tabi hepimiz birer Picasso, Van Gogh değiliz. Yani belki aranızda olanlar vardır ama ben değilim en azından. Onun için şöyle basit bir çizim yapacağım. Şimdi öncelikle eğer benim en sonki şeklimden, yani iki kere katladıktan sonra şuradan kesmiş. Bakın gördük. Eğer buradan kestiyse bunu açtığımızı hayal edin. Yani bunu şu yöne doğru açacağız. Bir önceki adıma gideceğiz. Şöyle. Kafanıza kurabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Eğer zorluk yaşıyorsanız, eğer bu taktiği ilk defa uyguluyorsanız hemen yanınızdan bir kağıt çıkarın. Bunu kare şekline getirin ve aynı sorudaki gibi katlayın ve kesmeye başlayın. Bunu bir kere görürseniz, bir kere uygulamalı şekilde yaparsanız bir daha hiçbir soruda unutmazsınız arkadaşlar. Onun için hadi gelin ben size bunu anlatırken siz de evinizdeki kağıdın üzerine bunu deneyin. Şimdi ne dedik? Buradan kestik. Dolayısıyla açtığımızda ne olacak? Şimdi şuradan bir kesiğimiz vardı. Hatırlıyoruz. Bunu açtığımız zaman da ona paralel bir şekilde, siz de kağıtlarınızdan yapıyorsunuz şu anda. Şurada bir kesik daha oluşmaz mı? Çünkü oraya kesip atmışız. Hani anaokul yıllarında yapıyorduk ya böyle garip garip şekiller. Hah, işte tam olarak o. Açtığınızda orada da bir kesik var. Burada da bir kesik var. Burası bize kesik kısmı gösteriyor. Şöyle yapayım ki aklınıza daha çok kalsın. Sonra bunu bir de yana doğru açacağız. Yani bir kere daha aynı şekli karşı tarafa simetrik şekilde geçirmemiz gerekecek. O zaman neydi? Şimdi ben şurayı yapmıştım az önce. Şuradaki gibi. Sonra şurayı yapmıştım. Şuradaki gibi. Dolayısıyla bunu böyle açarsam eğer, hemen hatta onu farklı renkle gösterelim. Daha çok aklımıza kalsın. Şöyle Şurayı da kesmiş olacağım. Yine keza burayı da kesmiş olacağım. İşte şimdi soru bizim rahat edeceğimiz şekle geldi değil mi? Aslında ne kadar basit bir soru. Hemen görüyoruz. Bizim karemizin bir kenarı normalde ne kadarmış? Y santimetre. E karenin alanını nasıl buluruz? Tabii ki iki kenarı birbirine çarparak. Zaten tüm kenar uzunlukları karenin bildiğiniz üzere eşittir. O zaman en büyük karemizin alanını bulalım. Y çarpı Y'den hemen şuraya yazıyorum. Y kare. Peki biz ne yaptık bu soruda? Kestik. Yani bu alanımızı küçülttük. İçinden başka şeyler çıkardık. Peki çıkardığımız şeylerin alanı neydi? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Hemen bakıyorum. Şimdi ben ne çıkartmışım? Şekli çizince gördüm. İki tane kare. Peki bu iki karenin alanı ne kadar? Yani bunu nasıl bulacağız? Tabii ki kenar uzunluğunu bularak. E kenar uzunluğu neymiş? Aa, x santimetre. Soru zaten bize vermiş. O zaman hemen şuraya yazıyorum. X. Buraya yazıyorum. X. Buraya yazıyorum. X. Buraya yazıyorum. X. Yani burada ne var? Her bir kenar uzunluğu x santimetre olan iki kare var. Bir tanesinin alanı ne olacak arkadaşlar? X kare. E tabii ki bir tanesi x kare ise birbirlerine özdeştiler. Zaten aynı anda kesmişim. Yani birbirleriyle tıpatıp aynı şekiller. Bu da x kare oluyor. O zaman ben ne yapacağım? Büyük koca karemden iki tane x kare çıkaracağım. Şurada gördüğünüz üzere. O zaman eksi iki x kare. Hemen şıklarıma bakıyorum. Soruyu doğru çözmüş müyüm? Evet çözmüşüm. İşte cevabım burada. Cevap B. Dinamo Soru Bankamızın ikinci soruyla videomuza devam ediyoruz. Buna göre bu karenin çevre uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki karenin içine çizilen O merkezi dairenin alanı yirmi yedi x kare artı on sekiz artı üç santimetre karedir. Abi bu ne bu kadar uzun bir ifade ya diye düşündüyseniz korkmaya gerek yok. Hemen hallediyoruz. Şimdi bu soruda temel aslında iki şey var. Bizden karenin çevre uzunluğunu istemiş ama karenin hiçbir şekilde çevresini bize vermemiş. Yani bir kenar uzunluğunu, bir ayrısı hiçbir şey yok. O zaman ne yapacağız? Bize verdiği şeyleri kullanacağız. Yani dairenin alanı. Bu noktada şimdi birazcık eski bilgilerinizi zorlamanızı isteyeceğim. Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Hemen yazalım. Dairenin alanı pi r karedir arkadaşlar. Peki buradaki r ne aslında? Şuradaki yarıçapıdır. Şimdi o zaman bize neyi vermiş? Bu ifadenin eşiti olan bu ifadeyi vermiş. Hadi hemen yazalım. Turuncu kalemimi alıyorum ve yazıyorum. Şimdi pi r kare bizim için eşitmiş yirmi yedi x kare artı on sekiz artı üç. Ben bu tarz sorularda gördüğünüz üzere bir nevi bir denklem kurmayı tercih ediyorum. O zaman her şey bence çok daha yerli yerinde gözüküyor. Size de tavsiye ederim. Peki bize pi'yi ne vermiş? Çünkü biliyorsunuz yayınlarda pi'nin değerleri bazen değişebiliyor. Bazıları üç virgül on dört veriyor. Bazıları yirmi iki bölü yedi veriliyor. Ama bu soruda bizim işimizi kolaylaştırmak için pi'yi üç alın demiş. O zaman ne yapacağız? Şimdi pi'nin yerine üç aldıysak denklemi bir daha yazıyorum. Bu sefer ne oldu? üç r kare Eşittir yirmi yedi x kare artı on sekiz x artı üç. Şimdi eski bilgilerinizi zorlamanızı isteyeceğim. Çarpanlar katlar ünitesinde. Aslında burada ortak bir bölenimiz var değil mi arkadaşlar? İki tarafta, denklemin iki tarafında da üç var. Buradaki her sayı da üçe bölünebiliyor. E burada da üç var. O zaman sadeleştirelim. R kareyi bulmamız lazım. Çünkü bize karenin çevre alanı lazım. O zaman dairenin yarıçapını bularak biz kendi karemizin bir kenarını bulup buradan da çevresine ulaşabiliriz. Hadi o zaman yapalım. Her tarafı üçe bölüyorum. Çünkü ne dedik? İkisi de, yani iki tarafta da tüm sayılar üçe bölünebiliyor. O zaman ne yapacağım? Şöyle aşağı çekiyorum. üçe böldüm. Şöyle hatta yazalım. Bölü üç. Ne kaldı? R kare eşittir. üçe böldüm. dokuz x kare. üçe böldüm. Artı altı x. üçe böldüm. Artı bir. Hmm, e buraya geldik ama ne yapacağız biz şimdi diye düşünüyorsanız korkmaya hiç gerek yok. Aslında sonra bize şurada bir ipucu vermiş. Demiş ki böyle böyle bilgiler var, hani işinize yararsa. Demek ki işimize yarayacak. Şimdi bakıyorum. Burada bir kareli ifade var. Cevabım da böyle gelmiş. Ben bunu nasıl bulabilirim? Şimdi ben size burada ufak bir tavsiye vereceğim arkadaşlar. Bu sorular ilerleyen zamanlarda lisede de çok karşınıza çıkacak. Önemli olan, aa bilinmeyen var hem de ikinci dereceden ne yapacağım ne edeceğim diye düşünmek değil. Şöyle bakacaksınız. Şimdi bir sayının karesini almışım ve böyle bir ifade çıkmış. Peki bu ifade nasıl bir ifade olabilir? Şimdi bize burada ne vermiş? A artı B. Demek ki benim buradaki R değerim aslında A artı B şeklinde yazılabilecek bir şeymiş. Hemen yazalım. Şimdi R'yi A artı B ile değiştiriyorum arkadaşlar. Başta üçgen alanını kullanabilmek için pi r kare formülündeki R'yi kullanmıştım. Ama artık sorunun özdeşlikler kısmına geldik. Onun için R yerine A artı B yazacağım. Değişen hiçbir şey yok. A artı B kare yazdım. Eşittir dokuz x kare artı altı x artı bir. Burada neden A artı B yazdın derseniz, yani A eksi B de var burada bilgi olarak. Hemen şuna baktım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eğer eksili bir ifade olsaydı ortadaki terim eksi olurdu. E ama baktım ortadaki terim eksi mi artı mı? Artı. O zaman A artı B'den devam ettim. Şimdi biz neyi biliyoruz? Buradaki ilk ifade A'nın karesini vermiyor mu bize arkadaşlar? Yani hemen bakın şurayı açalım. Yani şurada verilen ifadeyi yazıyorum aslında. Çünkü niye? Bunun açılımı buna eşitse o zaman önce bir açılımını yazalım ki birbirine eşitleyebilelim. Çünkü ne demiştim? Bu bir denklem. A kare bunun eşiti neymiş? A kare artı iki A B artı B kare eşitmiş neye? dokuz x kare artı altı x artı bir. Şimdi böyle artık ifadeler size bir tık tanıdık geliyor mu? A karenin olduğu yere ben ne yazmışım? dokuz x kare. Hmm, bakıyorum. Ben neyin karesini alırsam dokuz x kare bulurum? Yani A'ya hangi değeri vermişim de dokuz x kare çıkmış? Hemen düşünüyorum. Şimdi orada bir x kare var. Demek ki x'in karesi alınmış. O zaman A'da x'li bir terim, A x'li bir terim. Bir de dokuz var. Peki dokuz neyin karesi? Düşünelim hemen. Cevabınızı duyar gibiyim. üç. O zaman A ne aslında? A demek ki üç x'miş ki bize karesi alındığında ilk terim olarak, çünkü A'ydı, A kare çıktı. dokuz x kareye vermiş. Peki diğer sayıya bakıyorum. Hemen. Şimdi şuraya, hatta şuraya gelelim. Ben şu ifademizi bir daha yazmak istiyorum. Şuradaki ifadenin aynısını yazıyorum. Yaptığım bir değişiklik yok.
Bulduğumuz değerleri yerleştirerek yazacağım ki aklınıza daha iyi otursun. Şimdi ne dedik? A kareyi dokuz x kareye eşit olduğunu biliyoruz dedik. Şöyle bunlar eşitti. O zaman ne dedik? dokuz x kare A kareye eşitse A da üç x'e eşittir. Hemen yazıyorum. üç x artı B'nin karesi neye eşitmiş? dokuz x kare artı iki A B. Bunları daha bulamadığımız için yazmıyorum. Hani aslında A'yı bulduk ama bir B'yi de bulalım, öyle yazacağım. Artı B kare. Şimdi buraya geliyoruz. B kare bir, B kare bir. E kimin karesi birdir arkadaşlar? Elbette ki birin. Aslında eksi birin de karesi bir eşittir ama ne demiştik? Eksili ifade olmayacak. Nereden tespit ettik? Çünkü ortadaki terimimiz pozitif. Bunlar çok önemli noktalar arkadaşlar. Sorularda çok çabuk gözden kaçabiliyorlar. Onun için birçok kez tekrar ediyorum ki aklınıza daha iyi yerleşsin. O zaman ne dedik? B de bire eşit olacak. Hatta onun rengini değiştirelim. Şöyle, bunlar da birbirine eşitse B'yi biz buradan ne buluruz? bir. O zaman hadi gelin yerlerine yerleştirelim. Ne demiştik? A'yı üç x demiştik şurada. B'yi ne bulduk? bir. Karesi eşittir. üç x'in karesini aldım. dokuz x kare. Bu aslında da bir sağlama yöntemidir arkadaşlar. İşlemlerim doğru mu kontrol ediyorum. Mutlaka siz de yapın. Artı ikisinin çarpımının iki katı. Hemen yapıyorum. üç x çarpı bir, üç x çarpı iki, altı x. birin karesi artı bir. İşte tam olarak bakın burada da biz neyi arıyorduk zaten? Aynen de bunu. Demek ki doğru cevaba erişmişiz. Peki o zaman ne yapacağız abla? Şimdi bulduk evet üç x artı bir ama ne yani bu? Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar sorunun başında? Bu bizim dairemizin yarıçapı. Yani şurasıydı. E biz şuraya o zaman ne bulduk? üç x artı bir. O zaman tamamı ne olacak? Hemen gösterelim. Şimdi tamamını şu şekilde almamız gerekiyor aslında bizim. Gördüğünüz üzere. E şurası üç x artı bir ise ne de biliyoruz biz? Yarıçaplar birbirlerine zaten eşittir. O zaman şurası da üç x artı bir. O zaman şöyle karemizin bir alanı ne olacak? üç x artı bir artı üç x artı bir altı x artı iki. Peki karenin çevresini bulmak istiyorsak ne yapacağız? Tabii ki bunu dört ile çarpacağız. Çünkü gördüğünüz üzere dört tane ayrıtımız var. Bu ifadeyi de dört ile çarptığımızda hemen aşağı alıyorum. dört çarpı başa koyuyorum, parantez alıyorum. Çarpmanın dağılma özelliğini kullanacağız burada. Burada da bize ne veriyor? dört çarpı altı x, yirmi dört x, dört çarpı iki artı sekiz. Cevabımız C. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber özdeşliklerden iki çok güzel soru çözdük. Benim bu konuda size verebileceğim en iyi tavsiye özdeşliklerin mutlaka açılımını biliyor olmanız arkadaşlar. Her dakika tekrar edin. Çünkü bilmezseniz, az önceki soruda da gördük. Eğer oradaki ortadaki terimin atıyorum eksili olması gerektiğini bilmezseniz, açılımını bilmezseniz soruyu yapmanız o kadar zorlaşır ki boş yere vakit kaybedersiniz. Tabii bunun üzerinde soru çözümü yapmak bu konu için çok önemli. Çünkü ne kadar çok denklem kurarsanız, ne kadar çok ifadeyi açarsanız, toplarsanız o kadar başarılı, o kadar etkin olursunuz bu konuda. Bence bunları uygularsanız L G S'de bu konuyu çantada keklik haline getirirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bir sonraki videomuzda başka bir soru tarzı çözmemizi istiyorsanız bunu da yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Şimdilik hoşça kalın.